Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duman kaçtı gözüme. Yaylaya geldik. Hava fena rüzgarlı, sert. Tam yayla havası var. Bayağıdır gelmiyorduk. İşte bahçe işi var. İlaçlama var. Göğer ekme var. Onları yapacağız. Tencerede de e, nohutla et var. Et pilavı pişireceğiz. Ramazan'la ilgili var. Teyzem var. Babam var. İnşallah böyle bir güzel yapacağız. Yaylayı da gezdireceğim. Sular nasıl, çeşmeler akıyor mu? Bayağı bir yeşermiş. Birlikte gezeceğiz. İnşallah. Şöyle bir kameramı çevireyim. Göstereyim size. Et pilavımız bitsin. Gerçi pişik zaten nohut.
Ee,
Bayağı yeşermiş.
girmeyeceğim ama şöyle mal melar girmesin. Ha, he? Mal melar da girmez. Ne güzel olur.
Bir araba daha toprak ister Hakan.
He?
Ne?
Bir araba daha toprak ister ya. Al bir araba toprak kat gel de ben ilacı atayım.
Hala var orada toprak.
Nerede?
Ha?
Ora döküldü ya. Doldururum ben.
Ha, gel doldur birazdan da. He?
Ne biçim rüzgar esiyor ya.
Doldurmam ya.
Oradan ona toprak at.
Burada arkadaşlar maydanoz var.
Ya canlar arabaya.
Salıyor musunuz?
Çok ağzım olmuş.
Ne?
Su değil.
Hasan, ayvalar çok sarı, çok güzel bunlar.
Buyur Ramazan dayı.
Benim gibi ayvayı yemiş ha.
Olmuş işte tam.
Tam mı olmuş?
Aynen.
Ver bakayım bir parçalayayım bak. Rengine bak lan.
Altın gibi de yok.
Altın bunun kadar sararamaz. Ne konuşuyor?
Bak.
Kadir abi bunu Bursa'dan getirmiş herhalde. Doğru mu lan?
Yok ya. Ağacı Bursa.
Kökü Bursa'nın.
E tamam, be, aynı şey ya.
Fidanı Bursa.
Şunun güzelliğine bir baksana.
Benim de ağzım sulandı.
Oruç mu tutan Hasan? Niye sulandıysa?
Ver bir takacaksın.
Çok yumuşak ama ya. Elma gibi değil mi?
Abi ondan zaten benim dişim yok.
Ya böyle.
Oyalanma da. Şey, yağı nerede kızartacağız Gülsün?
Arkadaşlar önce yemek yiyeceğiz.
Tavada. Hemen ver gülüm de kor deride durar. Hasan sen biraz beri gel dedim.
Tamam bile Kadir ağa.
Ben şu kenara bulabildim anam çizmeyi.
Gelip de yiyen adamlar Ramazan dayının balını hiç beğenmiyor.
Dur, dur.
Var mı ya?
<laughs>
Kim beğenmiyor ya?
Bulabildim mi çizme?
Bülent Paytarlar dedi, bu balı kimden aldın Kadir ağa dedim.
Çizmeyi bulabildim anam.
Baldan başkasına benzemiyor.
Ne ala adam dedi ağaçtan mı aldın bu balı dedi. Hiç şeker yok dedi.
Ya. Ne?
Hakikaten, hakikaten Kadir sen valla.
Petek de yok dedi.
Ne biçim adamsın ya?
Ağaçtan mı aldın dedi bu balı? Ramazan dayı.
Hep güneşte ne? Ya bunun dediği sana yedirdiğim bal da.
Ağaçtan mı aldın dedi.
Bunlar kendinden yapan arılar bunlar.
Bulabildim kızım çizmeyi. Zor.
Hey.
Köyde var bir saygılım, köyden katıverebileydi. Şöyle koy ver onu.
Nereye? Ne?
Su, su kalmadı pilavda. Su azım, su.
Suyu aldım. Hiç görmedim.
Bakın.
Bir evet yolun üstüne gelmiş. Böyle bir şey.
Omuzla, omuzladın gittin mi?
Tamam.
Yani zamanımız şöyle bir şey. Ben de bayağı burada olarak bardak kadar kenara geldim.
İkiledi.
Çiledi.
Ya belki bu bir önce olay işte patlamış.
Çok
İçinde gelmiş.
Abi bu şöyle bir kilo rahat et. Niye yapacaksın öyle bir langır gibi şey?
Ben olarak geçtim de ben de görmedim hiç öyle. O zamana kadar. Bu armut için.
Onun araba çok olmamış oldu.
Aslanın
Ne ne
Şuradan araba çok olmamış oldu.
Bu araba gelmiş dedim ulan ben buna.
Çıkamamış, dönmüş, çıkamamış, dönmüş.
ya sizden sonra kesildi benim bildiğim abi.
Ne kes, bizden sonra bir kesilmişi de varmış. Tepedeki değilmiş.
Yeter de gelir ya bu kurumuş.
Bunun dediği bir araba değil.
Afiyet olsun. Allah şükür geçti.
Son pilav. Ramazan dayı bu sene.
Hmm.
Lan Kadir Ağa'nın keşke her zaman yerler ya.
Bir daha gelinmez gayrı.
He?
Bir daha son yarın yakar.
Belli mi olur lan?
Ne bileyim.
Vallahi belli mi olur?
Kar yağarsa çıkılmaz.
Allah müsaade ederse ben havaları iyi, vallahi bazen daha şeyi buluveri bu.
Hmm.
Ocağı buluveri.
Yılbaşı mı? Yılbaşı mı bulur ya?
Ayaklarım tutsa şu burada geçireyim dedim.
Soba yandıktan sonra sıkıntı değil evde.
Sıkıntı yok.
Temiz hava.
Virüs yok.
Elektriği kesiyorlar ha.
Kesinler. Şey var, led.
Var mı güneş enerjisi?
Hı.
Led var.
Aküyü bağladım milletlere.
Her odaya taktık.
Her oda yanar.
Hı-hı.
Oo, tamam o zaman.
Tuvalete, banyo, her şeyde var. Hepinde var.
Hasan demokraside çare tükenmez.
Doğru.
Çatmanınkını görmüyor musun? Panel o şeyi döndükçe ceyran üretiyor. Çat yaylasında.
Sobaya ekmeği bas bas ye. Ekmek de var. Bir
Tamam.
Balı ve güzel bal.
Balı bu.
Benim
Tamam
Enişte.
benim süz iki kilo süzme varmışmış ötevde dolapta yazın aldığım ikisi duruyormuş.
Keserim tabağı.
Hiç evvel gom buldum.
He.
O da odada soğuk ya donmuş, onu ne yapmam gerekir?
Donar. Eridir.
Donar alıp erit.
Ne de eriteceğim?
Erit.
İyi, iyi bal mı donuyor, kel bal mı?
Kaynar su da. İyisi donar. Onun içinde
Kaynar
Donar bal ya.
polenli var da ondan donar.
suyun tencerenin içine bidonuyla koyuvereceksin öyle mi?
Ulan beni öğretmiş gibi bu.
Tamam.
Hı hı.
Kamil hiç Kadir Ağa der, bu der. Baldan başka her şeye benzer der ya.
Şimdi sen de köşe diyeceydin dayı oğlu ya.
Donar.
Zaten ne yok.
elli lira dedim ben. Keşini yükselttim ben.
Hı. Bu yükselt indirtmedi ki.
Keşini. Ha.
Az demişsin dedi.
Nasıl kel olsun. Niş kalmadı.
Ne?
He?
Enişteye de götür ballarını ver. Enişteye gitsin.
Balı mı?
Tabii.
Bal ona dokanır ya.
<laughs>
Ne dokanır yer işte ya sen kendin bilmem. Evvel gol.
Şeker var.
Bekmez kat geldi. Hani yemezdin dedim. Soğan aşının üstüne bekmez giderdi.
Bak bu bal da aynı ha. Çünkü
Bu balı yedin, bu çok yedin var ya bir dokanır.
Ne yapalım?
Sıcakta, sıcakta.
Adam şeyi baskın gelir ya.
Birinde semezler ağzından çıkarttı.
Ben de ben de ağrıdan çıkacak. Liliyle hemen kesip
Kesene bereket.
İşte o zaman çok dokanıyor.
yiyeceğim.
Kesene bereket Kadir ağa.
Afiyet olsun. Bir davar verindi. Sorkuna karıştı ayrılıp giderken çat yaylasından geçti. Semerci dayı bir bal yedi. Dertli adam ağızdan çıkardı geldi.
Sıcağı sıcak ya.
Kocamalla konuşurdu o zaman. Bir dayandık. Çıtada şu kadarcık şey kaldı.
Balın,
Allah'ım.
Vallahi ama kendimi düdenlere zor attım.
balın donmaya ne olmaz.
Yakar adam ya.
Hmm. Buz gibi suya girdiğim düdenlerde suya girince pilav da iyi olmuş ama
Hı-hı.
Bizim o cevizin yanı var ya gurbetler. Orada da ben bir arı tuttum iki tane. Dörde çıktı beşe bir bal olurdu.
yüz elli liraya şimdi Kadir ha.
Ama kendim bakar canım istediğimde çıkardırdım. Sıcacık yerdim.
yüz elli lira. Hoş. Yeter, yeter baksana.
Ya Ramazan dayı pilavı ya.
Yo yo. Tamam.
Balye.
Yedim parça aldım o.
Vallahi yemezsen kes ye.
Yok.
Keşi yedim.
Yok ya benim karnım zaten iyiydi ya.
Keşi ben yedim.
O yedi keşke ya.
Sen zaten ekmeği yemiş gelmişsin diyor.
Herkesin önünde, herkes yesin.
Biz mi?
He.
Siz yemediniz mi?
Ya yemiş gelmişsiniz der ki sofranın başından kalkmış da gel.
Kahvaltı. Kahvaltıyı yaptık biz.
He. Biz anlatıyorum ya. Alakaranlıklı sofraya oturduk.
Hmm.
Sirken içersin sen. Bizim Mehmet Ağa'yı ben biraz erken kaldırdım.
Ben de onu bitireceğim.
O dokuza kadar kalkmaz.
Uyumadım ben ya.
Yumuşacık baksan.
Neye uyumadın?
Gece uyanıyorum bir ondan sonra zorlaşıyor uyumam Kadir ya. Gece üçte bir kalkıyorum biliyor musun? Ama ben kaçta yatırım da. Senin gibi değil ki.
Ben yedi buçukta yattım.
Nazmiye derken yapmış aşı.
Ben on birde yatarım, on ikide yatarım. üç saat yatıyor. Yetmiyor uyku aslında adama da.
Aradım da. Aman.
Erken yatırım.
Ben erken yatırım da. <laughs> Yatarım, tam gözüm geçer. Tam uyuyacağım zaman da o gelir. Haydi aç yorganı, ört üstünü, bir gider uykum daha şey kötü olur. Şimdi her kalk, tuvalete kalktığımda mecbur ben de kalkmak zorundayım.
Mecbur dayayacağım.
Hı. Yorganını açacaksın, elinden tutacaksın.
Hmm.
Yeri örteceksin.
Yeter ekmek bile.
Yok.
Öyle ya.
Verme şu parçalar şey olmaz.
Örtemez ki yorganını hiç.
Hani parçanın var da.
Bal bitti mi Ramazan dayı?
Şunları bir bitireyim.
Şimdi.
Bitti.
Bitti mi? Bitirdiniz mi?
Balığın tam petekler bitti de yarım petekler var. Yarım yarım kesilecekler. Süzme kalmadı. Süzmeyi de altı kilo kadar var. Onu da Zela istedi.
O...
Var mı pire?
Olmaz olur mu lan?
Havluda var mı? Ahırda mı?
Havlu da yok.
Havluda yok mu? Ahırda çok oluyor ya.
Bunu mu diyorsun? Ha ben onu. Onu koysunlar, ben de şunu diye sanıyorum.
Bahara biraz kırılıyorlar. Gelince baharın bir daha ilaçlıyorum. Çadır uçmuş. Şurayı düzelteyim. Biraz faydası olur bunun. iki metre kar yağıyor buraya. Bura hala donlu. Kırağdan don. Buralarda bir şey dürtmüş. Kocaoğlu abi gideyim ben. Akıyorum. Kurumuş herhalde. üç ay dört ayımız burada geçti. Kocaoğluk gitmiş. Kocaoğluk gitmiş. Kurumuş.
Kaç paraya aldı bunu bu be? on sekiz mi?
Vallahi öyle bir şeydi ama.
Ne var gene de eder ya.
Ne?
on sekiz eder.
Şimdi her şey pahalı ya.
Vallahi eder. Adama o zaman pahalı dediler de. Tertemiz neye baksana. Bir şey olmaz ya. Boyası çizildi edildi bir boyat. Geçen gidin.
Aynen. Bakım yapması kolay.
Tabii. Temizliği de kolay, bakımı da kolay. Ama bunların yenileri çıkmış Hasan. Allah. Hem onun altından üstte dur o. Balkonlu balkonlu o. Biliyor musun sen onu?
Onları ev parası vardır ya.
Yok ya altmış bin lira mı dediler bir şey dediler ya.
İşte.
altmış bin lira bir ev parası mı Hasan? Ya.
Doğru bir ev yaptırmaya kalksan yüz elli bin bulur ya köye.
Tabii tabii.
Akdağlar karlı.
Nefesini çekeceğim bak.
Bu çeşme akıyor. Geldiğimizde de azdı. Şimdi de az. Ama akıyor. Allah. Arkadaşlar ilaç bu. Sadece hayvan sağlığında kullanılır. İşte
Ormanlarda götürüyorum kalmasın.
bahçede böyle doldu bayağı toprakla. Yaylayı yeşermiş ama. Şimdi bunlar maydanozlar, soğanlar baharın ilk güneşlerde patlayacaklar.
Buradaydı.
Şuralar çok karlı. Neyse gitme vakti geliyor gayrı.
Evvel gün Güvelek'ten Hasan su getirecek diye bekledik.
Şişeleri babam sakladı o zaman. Nereye sakladı içmedi mi? Ne yaptı?
Kalmış daha bak.
Ya kavurdum ya, bana iki lazım olur fazla su. Dök, dökeceğim mi yarın bir şimdi filan değil de baharın çok lazım olur.
Ne?
Götür bizde dolu. Bir çıkar oralara bir koy su.
Hmm. Hasan şunu bir götür. Al ağzını kapa. Al. Maşallah maşallah. Ona daha ya telefon aç çay demle.
Sizinkileri arkaya koyalım da. Şunları.
Evet arkadaşlar. Yayla gezimizden geldik. İşe koyulduk. İkinin ağrını yapacağız. Biz gezdik. Hayvanlar da Ay, gözüme dalaş. Üşüdük biraz ama hayvanlar da rezil olmasın. Artık depodan da yakmaya başladık samanı. Vallahi Allah'ım inşallah yeter. Bayağı çok aldık biliyorsunuz ama inşallah yeter. Vallahi artmadan yetmez. Öyle bir mantık var. Artacak. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.